Neyse, o konuya sonra geleceğiz. Ulan nereden nereye gittik ya? <laughs> Neyi anlatacaktık bugün?
Lime.
Amerika'nın martısı. Şimdi arkadaşlar, bunlar Amerika'nın martısı. Niye bunu çekmek istedik? Bizim çok işimize yaradı burada Amerika'ya geldiğimizde.
Şimdi size Lime'ın özelliklerini anlatacağım. Burada bir tane bu telefonunuzu koyabilecek bir yer var. Böyle telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Bu şekilde. İşte kornası falan var böyle.
Bu aslında sesi az olmasına bakmayarak bayağı işimize yarıyor değil mi kullanırken?
Evet.
Çünkü bayağı dikkat çekiyor.
Evet işte mesela burada size şarjı ne kadar diye gösteriyor. Bunlar 6 haneli. Şimdi mesela bunun 3 hanesi, evet, yarısı yanıyor.
Yarısı dolu.
Bunu siz gaza bastığınızda, gazı da gösterelim. Bu gaz yeri aynı martı gibi. Gaza bastığınızda burada bunun etrafı böyle yeşil renkle yanıyor.